ON TV'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir Türkiye programıyla daha karşınızdayız. Bugün 26 Kasım 2020 Perşembe günü. Dijital televizyoncunun öncüsü ON TV'den bugün öncelikle konuklarımı size Bursa'dan gazeteci Orhan Efe, Londra'dan gazeteci İsmail Karakaş, Ankara'dan avukat Mehmet Ener, Diyarbakır'dan siyaset bilimci Cihan Ensarioğlu.
İyi akşamlar diliyorum Mehmet Bey.
Avrupa Birliği bugün bizim ana başlığımız. Ekranda gelen Türkiye'nin yeri Avrupa Birliği mi? Alternatif oluşumlar var mı? Ya da daha sade dille Avrupa Birliği'ne girmeli miyiz? Onlar bizi alır mı diye bu başlıkları tartışacağız. Evet, dönüyorum konuklara. Öncelikle söz hakkını gazeteci İsmail Karakaş Londra'dan bağlanıyor bize. İlk sorumuz o Avrupa'da olduğu için Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmeli mi ya da Avrupa Birliği Türkiye alır mı? O soruyu siz nasıl almak isterseniz ilk yorumu sizden alalım efendim.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Mehmet Bey. Şimdi tabii ki Avrupa Birliği'nin Türkiye Avrupa Birliği yolculuğu uzun soluklu bir yolculuk. 1963 yılında Türkiye Avrupa Birliği ile Ankara Anlaşması çerçevesinde bir anlaşmaya imza koymuştu. Bu anlaşma çerçevesi içerisinde iş gücü anlaşması, Türk vatandaşlarının Avrupa'da iş kurmalarına yönelik bir takım kolaylıklar vardı ve birçok maddeler vardı. Dolayısıyla bu maddelerin birçoğu uygulanmadı. Hatta tamamı, hemen hemen tamamı uygulanmadı. Bu serüven daha sonra Avrupa Birliği Gümrük Birliği anlaşmaları şeklinde güncellendi. 1987 yılında aldığım notlara göre, daha sonrasında 1999 yılında Avrupa Birliği üyeleri tarafından aday ülke olarak kabul edildi Türkiye. 2005 yılında tam üyelik müzakerelerine başlandı. Böyle kısaca hatırlatma yaptıktan sonra Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı vermiş olduğu hiçbir sözü tutmadı. Şimdi Londra Avrupa Birliği'nin başkentlerinden bir tanesi. İngiltere biliyorsunuz 2018 yılında Brexit kararı aldı ve şu anda Aralık ayı sonu itibariyle Avrupa Birliği'nden çıkma kararı alacak tamamen.
Artık çark tersine işlemeye başladı. Yani bir Avrupa Birliği vardı. İnsanlar buraya girmeye çalışıyordu, ülkeler buraya girmeye çalışıyordu. Ama şu anda dağılma sürecine girmiş bir Avrupa Birliği var. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin en temel ülkelerinden bir tanesi olan İngiltere Brexit'le şu anda ayrılma kararını aldı. Türkiye Avrupa Birliği'ne girecek mi girmeyecek mi tartışmalarını günümüzde yaşıyoruz. Şimdi 1963 yılında Ankara Anlaşması çerçevesinde verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Bunların en başında İngiltere'deki Türk vatandaşlarının Ankara Anlaşması'ndan doğan haklarından kaynaklı 100 bine yakın Türk vatandaşı orada iş kurdu. İngiltere Avrupa Birliği anlaşmaları çerçevesinde bu uygulamayı yaptı. Fakat diğer Avrupa Birliği ülkeleri sözünde durmadı. Maddelerden bir tanesi buydu bir kere. Bunun dışında Avrupa Birliği ruhu dediğimiz, işte Avrupa Birliği müktesebatlarına, fasıllarına uyan tabii ki bazı fasıllar açıldı ama hiçbiri uygulanmadı. Bunları sayarsak belki program daha da uzayabilir ama saymayacağız. Bu fasılların ne olduğunu zaman zaman medyada gördük. Şimdi İngiltere'nin bakış açısı Avrupa Birliği'ne böyleyken Türkiye Avrupa Birliği'nde yer almalı mı almamalı mı? Bunun tabii ki içeriğini hem halkımıza bırakalım hem de bu işin uzmanlarına bırakalım. Avrupa Birliği hiçbir zaman Türkiye'ye verdiği sözleri tutmadı. Maddeler halinde özellikle iş gücü, Türk vatandaşlarının Avrupa Birliği'nde iş kurma hakkını elde etmesine rağmen bunu uygulamadı. Sadece dediğimiz gibi İngiltere bu hakkı uyguladı. Ama şu anda Brexit'ten dolayı o maddede revize edilecek. Yani sorunuza gelecek olursak şu anda Türkiye'nin yeri Avrupa Birliği'nde görünmüyor. Kısa vadede, uzun vadede veya ileriki vadede.
Zaten çok uzun vadeye baktığımızda acaba Avrupa Birliği diye bir birlik kalır mı sizce?
Evet, tabii ki bu soru da çok manidar ve yerinde bir soru. Avrupa Birliği ruhunu Fransa'nın veya diğer kurucu üyelerin, diğer güçlü Almanya gibi, İtalya gibi, Hollanda gibi ülkelerin bu ruhu kaybettiğini görüyoruz. Yani bunu hani bir hamaset olarak ya da bunu biz söylem olarak söylemiyoruz. Fransa örneğin Avrupa Birliği ruhuna aykırı hareketlerde bulunuyor. Hem kendi vatandaşlarına hem Avrupa Birliği ülkeleri, örneğin İngiltere'deki İngiltere vatandaşlarına, İngiliz vatandaşlarına veya sonradan İngiliz vatandaşlığını almış Türklere yönelik de bir takım Avrupa ruhuna aykırı kararlar veriyor. İşte vize seyahatinde olsun, işte farklı seyahatlerde olsun çok kısıtlamalar getiriyor. Avrupa Birliği ruhu tamamen dağılmıştır ve geriye sayım başlamıştır. Yani bunu İngiltere'nin ayrılmasıyla bu süreçte söylemiyoruz. Bu tamamen 10 yıl, 20 yıl öncesinden başlayan bir dağılma süreci.
Bu İngiltere buna zaten çıkma kararı aldığında da etkiledi. Artı yeni tip koronavirüs yayıldığı zaman da İtalyan'ın davranışları, diğer ülkelerin davranışı, Avrupa Birliği'nin bayrakların yakılması da bunların birer meşalesiydi aslında. Elbette bugün yarın bir tarih veremeyiz ne zaman biter ama aslında benim şahsi fikrim bizden çok Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye ihtiyacı var.
Tabii ki.
Ama Müslüman bir ülke hiçbir zaman listelerinde görünmediği için, yoksa bugün Bulgaristan, Romanya hangi kriterleri yerine girdi?
Şimdi Avrupa Birliği'nin Türkiye,
Çok hızlı bir şekilde girdi. İşte Kıbrıs örneği tamamı alınmadı.
evet.
Yani bunları siz oradan daha net görüp analiz yapabiliyorsunuz zaten.
Pek tabii. Şimdi bazı Avrupa Birliği ülkelerinde İtalya gibi işte Fransa'nın bazı belediyelerinde Avrupa Birliği bayrakları indirildi. Bu pandemi sürecinde bunlar yaşandı. Ve bugün belki de İtalya gibi işte bazı bölgesel eyaletlerde, bazı bölgesel ülkelerde ülkelerin eyaletlerinde bir referandum olsa aynı İngiltere gibi Avrupa Birliği'nden ayrılma kararları çıkabilir. Ama bu tabii ki şu anda hani Avrupa Birliği'nin önde gelen lokomotif ülkelerinin istemeyeceği bir kararlar. Dolayısıyla buna henüz girmediler ama uzun vadede Avrupa Birliği ruhunu kaybetmiştir. Dolayısıyla tabii ki bir birlikten kaynaklı hakların işletilmemesi, yani kendinin vermiş olduğu Avrupa Birliği kendini inkar ediyor aslında. Yani bunu çok iyi bir şekilde orada yaşayan vatandaşlarımız da görüyor, Avrupa'nın kendi halkı da görüyor. Sizin de söylediğiniz gibi Romanya işte örneği, Polonya örneği, Yunanistan, Bulgaristan, bu ülkeler sonradan Avrupa Birliği'ne girdi. Güney Kıbrıs gibi. Bu ülkeler Avrupa Birliği'ne tam entegre olamadı. Güney Kıbrıs illegal yollardan binlerce pasaport sattı. Avrupa Birliği pasaportu sattı. Ve bütün yasa dışı ne kadar suç örgütleri varsa hepsi Avrupa Birliği pasaportunu parayla sahibi oldu. Bu Avrupa Birliği ruhuna çok aykırı bir davranıştı. Diğer taraftan İspanya'da Katalon bölgesinde yapılan haksız uygulamalar oldu. Avrupa Birliği ruhuna aykırı bir takım antidemokratik kararlar alındı. Buna benzer yine birçok örnekler alındı. Uzun vadede biz Avrupa Birliği dediğimiz işte Avrupa Ekonomi Topluluğu adına ne derseniz deyin, işlevini yitirdi, miadını doldurdu ama hani kuruluş aşaması da uzun sürdü. Belki dağılma süreci de uzun sürecek veya şekil değiştirecek, kabuk değiştirecek ya da artık kurucuları veya kendi içerisindeki yöneticileri buna bir şekilde bir çözüm, bir kılıf bulacaklardır diye düşünüyoruz.
Tabii ki yorumlarınıza çok teşekkür ediyoruz. Sizin başka bir programınızın olduğu konusunda bana not iletildi. O zaman programın başında hem konuştunuz ve vermek istediğiniz başka bir mesaj varsa da onu alıp size teşekkür edelim o zaman.
Ben de öncelik bana verildiği için teşekkür ediyorum. Diğer konuklarımıza ve programcı tüm konuklarımıza teşekkür ediyorum. Başarılı programlar diliyorum. Buradan sonra bir başka program olduğu için de hem müsaadenizi, affınızı istiyorum, hem de programınıza başarılar diliyorum. Bir başka programda yine katkı koymak ümidiyle diyorum. Hoşça kalın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz İsmail Bey. Biz de katkılarınızdan dolayı başka programda da inşallah görüşür. Daha geniş yorumlara yer veririz. Evet değerli dinleyiciler, Londra'dan sonra şimdi Diyarbakır'a dönüyoruz. Diyarbakır'da Cihan Ensarioğlu, siyaset bilimcisi. Aynı soruyu Cihan Bey'e de aktaralım. Türkiye Avrupa Birliği'ne girmeli mi ya da ekrandaki gibi Türkiye'nin yeri Avrupa Birliği diye mi?